Ben annemi unutmam. Ben 20 yıldır annemi unutmamışım. Ben hiçbir şekilde annemi unutmam. Kafamı yastığa koyduğumda düşündüğüm tek şey olabilir. Öyle. Ya o yüzden insanların üzerinden kolay konuşan insanlar. Yani söylüyorum, kınadığınız şeyle yaşamayın. Gerçekten kınadığınız şeyi yaşamayın. Allah yaşatmasın çünkü çok zor. Hele anneyle sınanmak çok çok zor. Aile fertleriyle sınanmak gerçekten zor. Bilmiyorum. Kadir abicim teşekkürler. Evet, burada hediye atan arkadaşlar var. Teşekkür ederim destekleri için. Bu da çok ayrı. Tabii ki de boş yapıyorlar. Yani sevenimiz olur, sevmeyenimiz olur. Zaten eğer herkes severse bir sıkıntı vardır. Sizinle gülerim. Yayını kapattıktan sonra ağlarım. Sinir krizi geçireceğim belki ya da cinnet geçireceğim. Bunu bilemezsiniz. O yüzden yani şunu söylemek istiyorum. İnsanların içindeki yangını bile bilmiyorsunuz. Kolay bir şekilde de yargılamayın. Evin içinde 24 saat benimle değilsiniz ya da dışarıda benimle değilsiniz. Sadece burada benimle 2 saat varsınız ya da 3 saat. 3 saat boyunca beni görüyorsunuz. Ama kapattıktan sonraki halim çok farklı. Belki oturup ağlıyorumdur. Belki oturup kara kara düşünüyorumdur. Ben artık yani şimdi şöyle üzüldüğümüz, hala üzüldüğümüz yerler var ki olacak da yani insanız sonuçta. Ya bu kadar ağır şeyi kaldırmak kolay değil. Hala yine söylüyorum. Ya bak mesela kendimi hani dışarı atıyorum şu an. Geziyorum kafamı dağıtmak için, unutmak için belki de. Rojdacığım teşekkürler. Yani şöyle söyleyeyim. Başım tutacağını. Potası dolmuyor aslında. Artık o sinire geçiyor biliyor musun? Sinir, cinnet ona geçiyor yani. Kadir abi teşekkür ederim.